2017 yılında Türk mühendisleri tarafından tasarlanmaya başlayan ÇINGI otomatik namlu temizleme cihazı, 2019 yılında Savunma Sanayi Başkanlığı'nın %100 iştiraki olan SSTEK ile kendi firmamız HCTEK Savunma Sanayi AŞ arasında Nisan ayında sözleşme imzalandı. Daha sonrasında ise seri üretime geçildi. ÇINGI otomatik namlu temizleme cihazı ilk defa IDEF 2019 fuarında tanıtıldı. Daha sonrasında ise Barış Pınarı Harekatı'nda ilk kez kullanıldı. HCTEK Savunma tarafından geliştirilen ÇINGI otomatik namlu temizleme cihazı satış hakları SSTEK AŞ'ye devredildi. 2020 yılında TR Test tarafından mil testlerinin tamamı tamamlandı. Daha sonrasında ise uluslararası pazara açık hale geldi. Yerli ve milli imkanlar ile geliştirilen ÇINGI otomatik namlu temizleme cihazı TSK'nın namlu temizleme ve bakım ihtiyacını karşılıyor. Cihazın 76, 105, 120, 122, 127 ve 155 modelleri olmak üzere farklı namlu çaplarına uygun halde kullanılmaktadır. Cihazımız Avrupa ve Orta Doğu olmak üzere ihracat için şu anda çalışmalarımız devam ediyor. Cihazımızla dünyadaki 4 üreticiden biriyiz. Bizim cihazımız diğer cihazlara nazaran bakım ve onarım konusunda sahada diğerleri daha karmaşıkken bizimkisi daha kullanışlı ve kolaydır. ÇINGI otomatik namlu temizleme cihazı 2 yılı aşkın süredir Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından aktif olarak sahada kullanılmaktadır.